Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir önde edat olunca.
Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili Ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yas tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yas tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yas tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca.
Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yas tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yas tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yas tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yas tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yas tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yas tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yas tekili Ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yas tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yas tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yas tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yas tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca.
Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yas tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yas tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yas tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yas tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yas tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yas tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yas tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yas tekili Ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca yaz tekili esre ile önde edat olunca tekil isim çekingendir. Önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca vazgeçilmez öge olur. Özne yüklem olunca yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca tekil isim önemlidir. Tekil nesne olunca Yaz tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yaz tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca. Yaz tekili ötre ile özne yüklem olunca, vazgeçilmez öge olur özne yüklem olunca. Yaz tekili üstün ile tekil nesne olunca, tekil isim önemlidir tekil nesne olunca. Yaz tekili esre ile önde edat olunca, tekil isim çekingendir önde edat olunca.